Çağırdım bunların hepsini buraya, dedim ki Atatürk Mahallesi'nde kentsel dönüşüm orada yedi yüz otuz tane dairemiz var. Dairelerde bugün satsanız sekiz yüz bin yeter, dokuz yüz bin yeter. Hepiniz dedim bana vekalet verin. Dere yataklarına yüz kişi misiniz? Ben size buradan bir tane daire vereyim, orayı yıkalım. Sonra geldiler seçim üzere ya, nasıl ben kaybedeceğim, başkaları kazanacak ya. Hiçbiri bana vekalet vermiyor. Şimdi gelmiş bana daire ver. Yok, daire maire yok.
Sayın Başkanım.
Size kim söz verdiyse o seçim döneminde o belediye başkanı adayına gidin, yakın yapısına yapışın, daireleri alın. Yok öyle.
Ama Sayın Başkanım bizim, bizim dosyalarımız belediyede mevcuttur.
Bana daire yok. Öyle.
Daha evvelden dosyalarımızı belediyeye vermiştik.
Dayı, dayı, kurban olayım. Canım dayıcım, bana vekalet ver. Bak şimdi onlara ev veriyor. Nerede veriyor? Tuzla'da sekiz yüz metrekare ev veriyorlar. Gideceksin Tuzla'da ev alacak.
Ama biz dosyalarımızı seçimden evvel belediyeye vermiştik.
Verdim, vekalet verdin bana.
Hayır.
Vekaleti niye vermediniz?
Dosyalar istedi, vekalet demediniz mi? Siz dosyalarınızı getirin.
Herkes burada. Bana belediye avukatım geldi. Vekaleti vereceksin, ben sonra. Mahkeme açmıştı. Büyükşehir yıkıyordu. Ben yıkımı durdurmak için size vekalet istedim. Bana vekalet verin, yetki verin dedim. Ben size vereceğim. Şimdi o konuyu tabi hukuki yönünü araştırmak gerekiyor. O dere yataklarıyla ilgili bir şey yapamam. Yalan söylemem, yalan söylerim. Yaparım dersem seni kandırırım. Benim sorunum bugün o tapusuz yerler değil. Benim sorunum mevcut tapulu yerler ve sorun orası. Keşke imkanım olsa versem, tren kaçtı kurbanım dayı.
Ama Sayın Başkanım.
Sen büyük şehre git. Yapacak hiçbir şey yok.